Bu videoda üç savaşçı büyük ödül için yarışacaklar. bin tane uçak yapma videosunda bu uçakları bir kez daha kullanacağım demiştim. Bu üç kişi aynı anda parka gelecek. Belirli yerlere uçak saklayacağım. En çok bulan büyük ödülün sahibi olur. Hazırsanız videomuza geçelim. üç, iki, bir.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Sakin olun.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Ben olsam hepsini direkt bulurdum. Çünkü ben sakladım.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Herkese bir ipucu vereceğim. Altında. Altında.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ben kazanan belli zaten.
Siktir. Siktir. Siktir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zaten Ahmet öne geçti, on bir, on iki ile Ahmet kazanıyor. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle, kesinlikle unutmayın. Bildirim zilini de açmayı sakın unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.